Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalının yeniden birlikteyiz. Bugün Panda'yla birlikte Roblox'ta dinozor oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun müziğini kapatalım ve arkanıza yaslanın. Bugün abiniz yeni bölümde gene coşacak. Nasılsınız? Hafta sonunuz nasıl gidiyor? Abiniz inanılmaz bir dinozor alacak birazdan. Şu fanusun içindeki dinozora baktıkça gerçekten de arkadaşlar hayret ediyorum ya. Panda oyunda şu an girmiş oynuyor arkadaşlar ve biz bugün almadığımız yeni dinozorumuzu ve arabaları almaya çalışacağız. Panda ne yapıyorsun? Dostum burası karışık dostum. Ne yapıyorsun çok merak ettim. Allah! Dinozor bunları kovalıyor şu anda. Tamam bunlar başlamış da ben şimdi sonradan girdim arkadaşlar. Oyunda takipçilerimiz de var. Bugün alacağımız dinozor çok özel bir dinozor. Oyuna zaten yeni bir dinozor gelmiş arkadaşlar. Bakın aşağıya yeni bir dinozor Spino. Spino diye bir dinozor gelmiş. Bu Robux'suz 12.000 dişle satılıyor ama biz bugün Raptor'la Giga'yı alacağız. Giga 5970 diş istiyor. Benim 1355 dişim var. İlk olarak oyunda diş alacağız arkadaşlar. 11.920 diş alalım. Hemen arkanıza yaslanın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Basıyorum ve bastım. Geldi abi geldi. Dostum bak bizi kovalama dostum. Dostum sen normal bir dinozor alsan olmaz mı? <laughs> Olmaz abin coşacak. Ve Raptor geliyor arkadaşlar. 1820 dişi ilk olarak Raptor alıyorum. Raptor geldi. Vay bölüm çok seri başlıyoruz ve Giga'yı alıyoruz. Giga'da 5970 diş. Giga geldi. Spino en yenisi, onu sonra alacağız arkadaşlar. Ve arabalara geliyoruz. Arabalarda bir sürü araba var gördüğünüz üzere. Polis car var. Polis car 8220 diş istiyor. Bir de polis arabası alacağım. Dostum ne yapıyorsun dostum? <laughs> Abin coşuyor. Arkadaşlar bu diş yeter mi? Yoksa 4380'li alalım dur. Polis arabası da dinozor polis arabasını kovalarken dinozoru tutuklayacağım. Dostum aynen. Dinozoru tutuklamak mümkün mü arkadaşlar? 8K oluyor mu arkadaşlar bakalım. 8000 9000 oldu. Dostum aldın mı? Alıyoruz polis arabasında. Polis arabasını da aldık taktık arkadaşlar. Dinozorumuzu seçelim. Store'a giriyoruz. Dinozordan Raptor'u seçelim ilk olarak. Raptor'u taktım. Daha önce mekanik dinozor almıştık arkadaşlar. Bunu Robux'ta almıştık. 1799 Robux'a ve Tesla arabamız vardı. Hatırlayanlar bilir. Şimdi oyuna başlayacağız abi. Oyun takipçi kaynıyor. Dostum hadi bakalım. Giga çok hızlı koşuyordu. Görünmez özelliği falan vardı arkadaşlar. Onları denemek için sabırsızlanıyorum. Bak onları denemek için sabırsızlanıyorum. Bir daha bakalım hangisini takmıştık. Raptor takılı arkadaşlar. Sonra Giga'ya geçeceğiz. Ha Raptor da hızlı koşan küçük boylu olan. Giga'yı bilmiyorum. Giga'yı ilk defa göreceğim. Onu bir sonrakinde takarız. Şans alayım mı? Dostum aman dostum. Haydi başlıyoruz. Oyun çok fazla popüler oldu. Bakın burada korumalar var arkadaşlar. Burada bir yer var. Adam belki buraya güncellemeden sonra getirebilir. Bir güncelleme getirip içeriye bizi sokabilir yani. Burada da değişik şeyler alınabilir. Veya sığınma yeri gibi de olabilir, bilmiyorum. İlkten ben çıkarsam artık. Aha ben çıktım sandım var ya, benden sonraki adam çıktı. VN Null. VN Null. Seni davet ediyorum polis arabasına. Gel. Dostum Allah razı olsun. Haydi bakalım. Polis arabasının ne kadar hızlı veya ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. Tesla Cybertruck güçlüydü de. Abi polis arabası ne işe yarayacak? Neyse dur bakalım. Dostum tutukla onu. Ha dinozoru tutuklayalım, şey yapalım. Hey dur. <laughs> Teslim ol. Derken bizi hom diye yer. Evet takipçiler, bir like esirgemeyin, başlıyoruz. Haydi bakalım. Hayatta kalmak için mücadele etmek istiyorlar. Bakalım nasıl bir dinozor. Anam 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 anam.
Raptor! Raptor! Yağmur yağıyor. Dostum yandık. Oy oy. Oyun sesini biraz kısacağım. Oo, siren ışıkları yanıyor. Bin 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 kanka. Oo arkadaşlar bayağı bir ses var oyunda. Bin kanki. Bir de tabancam var. Nerede? Abi Raptor çok tehlikeli. Sirenleri şimdi kapatıyorum. Kanki arabaya binmeye çalışıyorum ama binemiyor. Bir kişi öldü. Dostum ben ondan korkuyorum dostum ya. Abi o çok tehlikeli bir dinozor arkadaşlar. Harbi diyorum. Bizi gördüğü yerde yer yani. Bekliyorum. Ormana doğru gideyim mi? Sesi de gelmiyor. Yağmur sesinden duymuyorum ki. Dostum yavaş yavaş. Burada değildir herhalde. Sığınacak bir yer bulalım kendimize. Sesi geliyor mu? Yağmurdan hiçbir şey duymuyorum. İlk defa yağmurlu bir bölüm oynuyorum. Şuraya sığınalım. Bir kişi daha öldü. Benzin bitiyor ha panda. Aldın mı sen? Dostum bende yok. Bende de yok. Yolda durursak bir benzin alalım arkadaşlar. Şurada var. Ben benzin koyacağım. Bekle. Aldık arkadaşlar. 2'den fullleyelim. Allah'ım gelmesin. Fullledim. Tamam, daha hayatta olanlar var. Uf, herkes ölüyor. Şurada cam var arkadaşlar. Cam basmamıza şu an gerek yok. Alayım mı? Canı da aldım. Dostum güvenli yer bul. 4 kişi kaldık. Ah! Kim patlattı? Vurma onlara. Yapma, ölürüz. Nerede olduğunu göremiyorum şu an ya. Yağmur çok kötü yağıyor. Hiçbir şey de görünmüyor. 4 kişi var şu anda arkadaşlar. Çocuk koşuyor. 3 kişi kaldık. 3 kişi kaldık. Yolda bir tane çocuk burada. Üçümüz de buradayız. Kanka arabaya binebiliyorsan bin. Bu çocuk niye arabaya binemiyor? Bu araba 2 kişilik falan herhalde. Çocuk burada kaldı. Kanka kaç. Hiçbir şey göremiyorum. Tırsıyorum şu anda. Bir yerden üstümüze doğru gelecek o. Sarp arabaya bin. Sarp arabaya bin. Sarp'a bak. Tabancayı çekti. Dinozoru bekliyoruz. Hadi gel. Raptor, Raptor gel hadi. Çok hızlı koşuyor ama arkadaşlar. Dostum çok fena yağmur yağıyor. Yağmurdan bir şey göremiyorum zaten. Korkuyorum şu anda. Bir yerden. Aha geldi geldi geldi. Vallahi billahi geldi, gördüm. Görünmezlik açmış. Sarp öldü. Sarp öldü. Raptor'un görünmezlik özelliği var arkadaşlar. Onu kullanıyor. Helikoptere gidelim. Helikopter gelsin lütfen. Lütfen helikopter gelsin. Buraya gelsin lütfen. Lütfen buraya gelsin. Geliyor. Lütfen buraya gelsin. Başarmak istiyorum. Raptor geliyor. Vallahi geliyor. Helikopter nereye geliyor? Karşıya geliyor helikopter. Allah'ım lütfen. Araba. Helikopter nerede? Helikopteri göremiyorum panda. Dostum nereye inecek bir anda bilmiyorum dostum. Çıkmaz yola girdik arkadaşlar. Helikopter indi. Helikopter indi, lütfen kaçalım. Lütfen başarmak istiyorum. Hayır, arabayı vurdu. Arabayı vurdu. Lütfen kaçtım. <laughs> Vay be. Raptor da olsa fark etmez.
Dostum işte biz be dostum. Şans alacağım arkadaşlar. <laughs> Raptor bizi yakalayamadı. <laughs> Raptor bizi yakalayamadı. Yağmurlu havada çok heyecanlı. Yağmurlu havada sizi kovalayacağım. Çok çılgın olacak. Ben geleceğim. <laughs> Raptor nasıl oynanır bir görün bakalım. Evet, şu anda buradayız. Herkesi yakala ve onları yok et. Sen dinozorsun. Bilim adamı bir araştırma yaptı ve beni dinozora çevirdi. Polis yanında ona bakıyor ve diyor ki sen ne yaptın, bu adam nasıl bu hale geldi ahbap. Ve ben dinozor. Hepiniz kaçın. Oyunda bir sürü takipçiler var. Herkes survivor olacak. Raptor'u ilk defa oynayacağız. 9, 8, merak ediyorum nasıl? Görünmezlik özelliği falan var. Artık görünmez olunca da anlıyorum arkadaşlar Raptor. Az önce görünmezlik bastı, geldi yanımıza ama yakaladım. 0. Geliyorum. Oo! <laughs> Çok iyi. Aa, yağmur görmüş. Oo, Raptor'a bakın. Abi çok hızlı koşuyor. Bakın 4 numarada görünmezlik basıyorum. Uf, görünmüyor. Vallahi görünmüyor ha. Sprint. Bir de kükreyelim sesine bakalım. Oo, harika. Burada birinin araba sesi geldi. Bir araba sesi alıyorum. Bir araba sesi alıyorum. Ya arkamdan geliyor. Run. Buradan hemen çıkıp onların olduğu yere doğru gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte buradalar. Wow! Dostum polis arabasına binecek. Bindiler, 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 bindiler. Tamam, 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 tamam. Bu arabanın benzini bitmeyecek. Bye bye, selamünaleyküm. Dostum hayır. Oh. Oh. Yedim. O polis arabası nereye gitti? Şuradalar, run. Aa, sıkıştınız mı beyler? Beyler helikopter gelmiyor daha henüz. Oo. Oo. Raptor. Raptor o kadar hızlı öldüremiyormuş arkadaşlar. Mekanik dinozor daha hızlı öldürüyor. Çocuğu da yiyelim, yedim. Şimdi siz kaldınız. Şu arabayı bir patlatalım. Arabayı bir patlatalım. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Onu da yedik. Polis arabasının peşine düşeceğim. Polis arabasının peşine düşeceğiz. Orada durdu, orada durdu, şurada durdular. Sesleri kesildi. Şuradalar. Şurada, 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 şurada. Evet, işte bir tanesi de orada. Bu bir sürü survivor varmış ya. Bunu da yedik. Bakıyoruz arkadaşlar.
Gülüyoruz, run diyoruz hemen. Abi bir sürü oyuncu var. Araba sesi geliyor ya. Bir tanesi burada. Yakaladım. <laughs> Direkt motorunu yakaladım çocuğun. Belki kafada. Yedek. Araba sesi geliyor. Şurada şurada şuradalar. Arabanın içerisinde birkaç kişi birden var sanırım. Evet, benzin almaya geldiler. Arabanın peşinden gideceğim. O arabanın benzini bitecek. O arabanın benzini bitecek. O arabanın benzini bitecek. Onları kaybetmemem gerekiyor. Onları kaybetmemem gerekiyor. Onları kaybetmemem gerekiyor. Sola doğru gittiler. Run diyorum. Ne tarafa doğru gittiler? Buradalar, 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 buradalar. Benzin bitecek. O arabanın benzini bitecek. O arabanın benzini bitecek. Geliyorum. O arabanın benzini bitecek. Hadi. Hadi o arabanın <laughs> benzini bitmeli artık. O arabadalar. Görünmezlik bastık arkadaşlar. Helikoptere gidiyorlar. Hayır. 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 Benzini bitti. Ye onu. Yiyemedim ya. Bir kişi kaldı. Dostum adamlar var ya dostum. Tıstılar. Dostum mahvoldular. <laughs> Kaçtılar ya. Haritada bir kişi kaldı arkadaşlar. The Kaja denen çocuk. Geliyor. Oh. Yakaladım. Survivors'tan kaçtı ya. Ah be. Raptor güzelmiş arkadaşlar ama atak yaparken mekanik dinozordaki gibi pat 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 öldüremiyor yani. O yüzden öyle oldu. <laughs> Ve Survivors'lar win. Bir şans daha alıyorum. Bu sefer sıradaki dinozora geçeceğiz. Sıradaki dinozor bundan biraz daha güçlüsü olacak. Ona inanabilirsiniz. Giga. Bence Giga en iyisi ve Spino zaten. Spino da çok iyi de Giga'yı taktık arkadaşlar. Dostum var ya fena kovaladın. Ya fena kovaladım ama herkesi yakalamadım. Çok fazla Survivor var çünkü. Oyun çok kalabalık. %35 gene ben olabilirim. Haydi bakalım. 0. Raptor çok iyi arkadaşlar. Çok hızlı koşuyor. Venom'u diyen çocuk oldu. Ama şey Giga bence daha iyi olabilir. Bir dahaki bölümde Giga'ya bakacağız. Abi oyun çok kalabalık şu anda. Herkesi yakalaması çok zor yani dinozorun. Raptor da o. Baba baba tipe bak tipe bak tipe bak. <laughs> Baba baba tipe bak tipe bak tipe bak. Haydi bakalım. Şöyle bir tık düşürüyoruz.
Yakıt alıyorum. Devam. Geldi mi? Hemen atak yaptı gibi ha sanki. O bir kişi yakaladı. Sarp'ı yakalamış. Sarp hep yakalanıyor. Bu çocuk kaçtığına göre buradan geliyor. Çocuk çok fena kaçtığına göre. Ormanda kükrüyor. Ormanda kükrüyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Neredesin bakalım Raptor? Anam geliyor. Anam geliyor. Araba yavaşladı. Allah bismillah. Abi önümden çekil kanki. Kanki. Hızlı koşması bitti. Of, yakalayacağım onu. Çok heyecanlı şu anda. Nerede? Görünmezlik bastı arkamızda. Arkamızda vallahi görünmezlik basmış. Oo, kurtulduk. <laughs> Aa, çıkmaz sokak. Dostum ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Hop. Bom. Arabayı vurdum. Dostum Allah seni ne yapmasın. Arabayı vurdum. Dostum Allah seni ne yapmasın. Dostum. Panda. Panda. Panda öldü. Panda ölmüş. Ona nasıl benim burada olduğumu biliyorsun? Allah'ım. Dostum Allah seni ne yapmasın. <laughs> Arabayı vurdum panda. Ne yapıyorsun? Dostum yedi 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 beni. <laughs> Beni de yedi. <laughs> Ya çok iyi ya. Ama direkt bizim peşimize düştü. Baksana görünmez <laughs> çocuk oldu ya. Belki kafalı çocuk kaçıyor bak. Aa, yedi onu geçti. Allah. <laughs> Ne yapıyor bunlar? Bu arabayı yer ya. Yazık oldu bunlara. Oh, yedi bacon kafalı çocuğu. Diğer çocuk kaçtı. Diğer çocuk gidiyor. Messi, Messi, Messi. Uy. Eron Papi abi abone ol dedi ve son sözünü yazdı. Bu çocuk da gitti, renkli çocuk. Abi bu nasıl bir şey, herkesi yakalıyor. Ha, bu bir şey yazıyor. Ne yazmış chatten? Lütfen beni yeme mi yazmış? Please, please no. <laughs> Aynen. Please lütfen beni yeme diyor. Raptor durdu. Hayır. Üzgünüm diyor, seni yemek zorundayım. Çocuk dinozorla muhabbete girdi ya. Sohbete girdi. Ağzını aça aça gidiyor. Dostum bunlar komedi. Abi nasıl bir bölümdeyiz? Nasıl çılgın takipçilerle birlikte oynuyoruz ya. %35 şansımız var. Sıradaki Giga arkadaşlar. Giga ile herkesi kovalamaya çalışacağım. Bence Giga çok başarılı olabilir. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. O herkes yakalandı. Bir Ayaz kaldı. Ayaz da burada. Helikopter geldi ama Ayaz helikoptere binemeden ölecek. Ve Ayaz kaçtı. Hayır, yakalandı. Vay be, herkesi yakaladı. O adam fena oynadı. Oha. Oy.
Oy, helikopteri yaktı, patlattı. Ha, her zaman bununla başlıyorsun. Bunda da her zaman canla başlıyorsun yüksek ihtimalle. Yes! Yeni dinozor geliyor. Giga'yı taktım. İlk defa göreceğiz. Giga'yı daha önce hiç oyunda birisinin alıp da oynadığını da görmedim. Doktor bu ne? Doktor ne yaptınız? Doktor. Doktor. Aha yağmur başlıyor. Yağmurlu bir hava ha. Yağmurlu havada değişik bir şey görünmüyor. Giga geliyor. Hazır mısınız? Daha önce bu dinozoru görmediniz. Dostum şimdi göreceğiz. Şimdi bence de çok iyi tanışacaksınız. <laughs> Oo. Oy, fırtına falan var. 4 numarada hortum. Oo, etrafına hortum atıyor arkadaşlar. Ben yağmurdan bir şey görmüyorum ya. Sprint diyoruz, gidiyorum. Gürlemesine bakalım mı? Oy, çok iyi gürlüyor. Hemen buradan bir çıkışın yolunu bulalım. Hepsi haritada görüyoruz şu anda. Onlara doğru gidiyorum. Gürle. Bu arabayı kıracağım. Bu arabayı kıracağız arkadaşlar. O arabayı yakalayacağız arkadaşlar. Tamam, polis arabası gene aynı kişi. Önce onu yakalayacağım. Çıkmaz sokak dostum. Çıkmaz sokak. Tek seferde yemiyor ya. Oha, biri köprüden ateş ediyor. Panda. Hortum. Pekala, yıkılma zamanı. Dostum ne yaptın? Gelin bakayım buraya. Bugün yemeğimsiniz benim. Kaçamazsın. Bir yere kaçamazsın. Yağmurdan göremiyorum daha. Dostum lütfen. Yedim. Üzgünüm. Birisi helikopterin olduğu yerde bekliyor. Çok uyanık sanıyor kendini. Dostum. Dostum üzgünüm ama burada durarak bir şey kazanamazsın. Messi. Bu adam neyin Messi? Üzgünüm dostum. Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4 kişi kaldı. Oo, şurada bir patlama oldu. Oraya doğru gidelim bakalım. Nerede olduklarını göremiyorum. Oradalar arkadaşlar. Run. Şeyin orada bekliyorlar. Sitenin olduğu yerde. Burada. Lütfen o arabayı yakalayalım. Polis arabası çok sağlam ya. Polis arabası gerçekten bayağı sağlam. 3 kişi kalmış. Geliyorlar bu tarafa doğru. Helikopterin nereye ineceğini bilmiyorum. Arkadaşlar 3 kişi var, yakalayamadım onları ya. Helikopter ters köşeye inecek büyük ihtimalle ya. Yapamadık ya. Olamaz. Helikopter ters yere gitti. Hayır.
Hayır. Kaçıyorlar. Beni bekliyorlar. <laughs> Gelmemi bekliyorlar. Abi Giga çok ağırmış. Kaçtılar arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Ben... Ah. Evet arkadaşlar, bu da güzelmiş ama Mecha dinozor gibi değil ya. Yani bir Mecha dinozor herkese yakalıyordu ama bunlar o kadar yakalayamıyor. Ama gene de beğendim yani, güzeldi. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz. Yeni dinozorlarımızı gördük. Onlar da güzel. En yenisi var. Onu sonra alacağım. Spino 30 levellik dinozor. Bence bu var ya mekanik dinozor gibidir. Mecha dinozorla herkesi yakaladım ama bunlarla biraz zordu Raptor ve Giga'yla. Spino'yu göstermek için bir sonraki bölüme beklemeniz gerekiyor. Burada bitiyor sonraki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.